Psycho.
Çok üzgünüm Claire.
Üzgün müsün? Michael, üzülmen gereken hiçbir şey yok. Kimse daha fazlasını yapamazdı. Beni affet. Oh.
Elbette.
İyi. Öyleyse tamam.
Claire. Claire.
Psycho. Psycho, üzgünüm. Fazla zamanımız yok. Başka bir Vitol bulmalıyız. Psycho.
Beni bu şekilde çağırma.
O enerji ışınını vurarak indirmemiz lazım Psycho. Yoksa herkes ölecek, beni anlıyor musun?
Ve bu konuda ne yapmam gerekiyor ha? Ben Michael Sykes'ım. Sadece bir insanım Prophet. Bir lanet olası hayatı bile kurtaramadım. Bir tane bile.
Seni bencil pislik, pislik! Anlamıyor musun? Rush beni orada mıhladı. Bu lanet giysi yüzünden kilit altında tuttu. Eğer giysi giyiyor olsaydın hepimiz ölmüştük. Senin insan olman bizi kurtardı. Hepimiz insandık Psycho. Hepimiz savaştık. Ben ve sen, Nomad ve Jester hepimiz dövüştük. Biz yaptık. Koduğumun nano giysileri değil. Şimdi sadece sen ve ben kaldık. Bir fark yaratabiliriz. Son bir görev. Şimdi vazgeçmemi ister miydi sence?
Bütün kanallar, burası Rebel Vulture 4. Acil desteğe ihtiyacımız var. Pilot düştü. Çakılıp kaldık. Ağır sef taciz altındayız. Daha uzun süre dayanamayız.
Michael, açık olalım. Bu bir katliam olacak.
Kesinlikle evet. Ve katliamı ben yapıyor olacağım. Dediğin gibi patron. Giysiye ihtiyacım yok. Teknolojiye gerek yok. Yalnızca şişe lazım, değil mi? Sen ağır silahları çıkar. Ben VTOL'ü getireceğim. Hadi dostum. Bu dünyanın sonu değil. Henüz. Seni diğer tarafta göreceğim.
Tahmini güç apeksi %5. Vela 3 uydusu 1.2 EU.